Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü öneri maçımızı Ferzi Bugar, yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmasın. Kardeşimiz önermiş, demiş ki Arjantin versus Japonya olsun ve dokuza bir olsun demiş. Buradaki challenge'ı anlatacağım arkadaşlar. Challenge Diaz'la çalım atmak arkadaşlar. Diaz'la kaç kişiye çalım atabiliyorsun, ne kadar çalım atabileceksin diye. Vallahi bir level ha. Bak dokuz leveliz. Yine gücü yetmiyor Japonya'ya karşı, görüyor musun? Herkese çalım atmak hmm, sıkıntılı. Bir level olmasına rağmen adamların güçleri bayağı yüksek. Ama şöyle bir avantajımız var. Bizim de e, siz söyleyeyim, gücümüz çok hızlı bir şekilde doluyor. Yani at abi bana. Baksana. Bir level Matsuyama bile, yani Japonya gerçekten sıkıntılı bir takım. Bu challenge'da Diaz'la kaç kişiye çalım atabileceğiz? Rekor denemesi yapabiliriz. At abi bana. Tsubasa'dan geçerse süper olur. Mükemmel olur. Geçti, mükemmel. O topu alırız abi. Ulan kazmalık yapmayalım. Güzel. Güzel. Kaleciye doğru ilerliyoruz. Jito ya güçlü kayış yapmasaydı. Ezici darbe. Çok iyi. Buradaki aslında bayağı bir kişiyi zorlarız. Şu şekilde. Bizim kritikal bas basmamıza bakar abi. Kritikal basmamıza bakar. Bir rekor denemesi yaparız. Eğer kritikalleri güzel, her çalımda bir tane kritikal atarsak ve kalecide iki tane kritikal atarsak e, biz hepsini çalımlamış sayarız yani. Ama bir level Japonya olmasına rağmen o kadar da güçsüz değil. Ya burada Ferzi Bugar kardeşimiz anlatmak istediğini umarım ben de sizlere anlatabilmişimdir. Maksat çalım challenge'ı diyebiliriz. Yani at bakalım, gel bakalım. Abi güçlü kayış yapmasınlar ki yapmasalar güzel olacak da. Benim hatam. Gel şimdi abi. Gel sen de gel. Abi bak kritikal tuttursam çok güzel olacak. Güçlü kayışları yaptıkları için Diaz dokuz levelde olsa, yani bu ne demek oluyor biliyor musun? Japonya o kadar güçsüz bir takım değil. Burada kendilerini hemen belli ediyor yani. Hatta gol bile atabilirler. Her ne kadar level farkı olsa da Bakalım kalecinin gücü ne kadar? sekiz yüz elli güzel. Bu level farkı arkadaşlar kritikalle belli oluyor. Abi kaç kişiyi çalımlayabiliriz? Şöyle bir atalım bakalım ya. At abi bana. Gel şimdi. Hyuga Reis. Bak bir kritikal, bak görüyor musun? Kritikal atmam lazım. Buradaki amaç kritikal atarsan veya kişiyi çalımlarsın. Bak kritikal tutturamadım. iki. Gel abi. Devam. Gel abi. Gücümüz bitti ama olsun. Gel. Abi böyle gelme ama Jito kardeş. Böyle gelinmez ya. Bak kritikal atabilsem karşı rakip bir level olduğu için çok canı güçlü. O yüzden rahatlıkla çalım atabileceğiz. Ama kritikal atamadığım için, anladın mı? Gücüm de olsun biraz. Gel bakayım at bana. Bak çok hızlı güçlü oluyor ya. Aşırı derecede. Kritikal. Bak gördün mü? Amaç aslında kritikal atmak. Bak bir kritikal atsam olay bitiyor abi. Kritikal. Gel abi kaleci. Ya kritikal at Diaz, gözünü seveyim ya. Bak. Ah be, çok az kalmıştı. Ama gayet iyi çalındı bu sefer. Kritikalle abi kurtarırız. Kritikalle hepsini çalım atabilirsin. Ha şöyle de yapabilirim yani. Gücü bitti mesela, birkaç kişi orta sahadan. Orta sahadan kaldığımız yerden üç kişi çalınırız. Sonra başkasına pas atıp tekrar Diaz'a pas atarız. Tekrar bir üç kişi. Bak kritikal görüyor musun? Buradaki level farkı arkadaşlar kritikalle kaynaklı. Kritikal atarsan olay bitiyor. Tek atıyor gördüğünüz gibi. Bunu Diaz'da yapmamız lazım işte. O da bayağı bir zor.
前半アルゼンチンリードで折り返します。
Değişik bir challenge olmuş.
全日本のキックオフ。
Ama sınırları zorlayacağız. Evet arkadaşlar, bol bol değişik videolarla ilgili, oyunlarla ilgili videolar da gelecek arka artık. Neredeyse her gün bir iki video atmaya çalışacağım. Yavaş yavaş diğer oyunları da sevdireceğim ben size.
Bu arada öneri maçların bitmesine az kaldı. Yani yakında tekrar öneri maçları devam ederiz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında Discord adresimiz mevcut. Benim çoğu zaman vaktim olmadığı için giremiyorum ama oradan da herhangi bir soru, cevap, e, soru sorabilirsiniz. Zaten orada bir Halka kardeşimiz var Discord'da. O bayağı bir yardım dokunur sizlere. Güzel yardımlaşma olur. Bak. Güç, güç de olmuyor. Güç de olsa bak kritikal kritikal bir kere tuttursak karşı rakipten çok fazla can götürecek. Anladın mı? Kritikal tutturamıyoruz. Ama değişik challenge olmuş. Güzel olmuş. Abi şöyle defanstan alalım topu. Diaz'la ilerlemeye çalışalım ya.
ここはパスを出した。
At bana.
フジェリ君、
Gel abi. Bir kritikal tuttur be Diaz.
スピードで振り切る。
Diaz'da suç yok. Bende var. Gel. Devam abi. Bak kritikal tuttun mu tek atıyorsun abi. Olayı o. Gel abi. Güzel. Devam. Devam. Çok iyi. Kritikal tutturmamız çok iyi. Devam. Bunu da geçebilir miyiz bilmiyorum. Ah be, kritikal tuttursak geçeceğiz abi. Tek atacağız. Yani her oyuncuda bir kritikal tuttursak anca o şekilde hepsini çalımlayabiliriz. Öyle demişti. Ama hepsini çalımlamak için dediğim gibi bir kritikal tutturmamız şart abi. Devam. Gel abi sen de. Bak gördün mü? Neredeyse canımız hiç gitmiyor, görüyor musun? Gel. O kritikal tutturdu ya. Rakip kritikal tutturdu ya. Neyse.
味方に渡るか。
Haydi bakalım.
ガルバン君、ボールを奪った。
At bakayım Diaz'a. Güzel. Gel. Güçlü. Ezici güç de gelme yalnız. Ama kritikal tutursa fark etmiyor işte. Olay kritikalde bitiyor Bulgar kardeşim.
スピードに乗ったドリブル。
Ama veya bir çalım gördük ya. Ah be. İkinciye kritikal tutsaydım iki veya tek atardım ya. Neyse.
ドリブルで突破していく。
Abi kritikal tutunca hiç gücünüz gitmiyor ya. Olay o.
回す。
Devam et.
パスカル君、
Normal oyuncularla bile bir kritikal. Gördün mü? Bak tek. Bir kritikal. Ah be.
スピードに乗ったドリブル。
Aa, bu maç bol çalımlı oldu ya. Bunu Diaz yapması <laughs> gerekiyordu. Napolyon mu bu?
ゴール前に上げた。
Abi bitişi böyle mi yapsak ya? Hadi böyle kapatalım. Ah be. Normal tutması lazım ama tutamadı. Olsun olsun.
アルゼンチン、追加点を奪いました。
Zaten bunlar gol atamaz bize de.
全日本のキックオフ。
Bitti.
おっと、ここで試合終了。アルゼンチン、勝利を収めました。
Güzel kritikaller falan tutturduk ya. Maç tamamen bitmiş ya. Ben de ikinci yarıya daha hazırlık yapıyordum sanıyordum. Çok değişik bir challenge olduğu için hızlı geçti arkadaşlar. Ben anlamadım yani. Ama değişik, heyecanlı oldu. Öneren kardeşimize bol bol selam gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunu daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.